Hatta meslektaş gördüm, destek olmaya geldim. Uyuturken güldürüyoruz. Güldürürken uyutuyoruz. Ameliyathanede çalışırız, anında bayıltırız. Ona göre yani. Adam olun lan.
Abicim bu format bu. Bunu ekranı biraz formatla düzelir abi. Formatla düzelir bunu. Format, format. Bu da format.
Al ver ekonomiye can ver.
Aç poponu, acımayacak.
Arayın sizi boşayayım.
Hayatına fön çekeyim mi? Ucu kırılmış bunların, alayım mı? Uzadıkça şekil alır. Uzadıkça şekil alır. Sen bana bırak. Sadece uçlarından alacağım.
Şimdi ona kadar sayıyoruz. Kutsal meslek bir kere. Hayır, öğretmenlik değil. Narkozcu. Hala bilemiyorsan yani.
Allahu Ekber. Pilavı getirin de içine atalım.
Şimdi bana gelebilmen için en aşağı bir 25-30 bin lirayı cebine koyman lazım. İkiye de bölebiliyorum. Ve ondan sonra yürümene gerek kalmıyor. <laughs> İstediğin her yere kolayca gidebiliyorsun. Kısa mesafede. Benzin koymayı unutma.
Kalem de hazır olduğuna göre bir de zihin açıcı bir müzik. Harika. Bismillah.
Evet arkadaşlar, bugün blok flütü öğreneceğiz. Flütünü getirmeyenler parmak kaldırsın. Hüseyincim, geçen hafta da getirmemiştin tatlım. Ne olacak böyle çocuğum? Yarın verin gelsin. Al şunu da.
Giyiliyor bak, buna giyiliyor ama evin içinde giyinmesin yani. O zenginlik değil, o pislik ama.
Allah rızası için bir sadaka abi. Allah rızası için.
Tabii ki değil lan, manyak mısın? Buharlı ütü, buharlı. Ütücüyüm lan, ne diyeyim başka amına koyayım.
Evde de ütü yok ki göstereyim.
Yavaş ayı olayım.
Sus konuşma. Koydum karısı.
Şerefsiz.
<laughs> Şaka şaka. Karabiber kimyon desem anlarsınız herhalde. Bu ne amına koyayım.
Şaka lan şaka. Böyle çok gürültülü, çok gürültülü bir ortam. Aslında sessiz çalışanlar da var. Ama genelde çok sesliler çalışıyor. Böyle kulaklık tıkamadan orada gezmen imkansız. Yani ses desibeli çok çok fazla bir yer. Nasıl söylesem bilemedim. Hava bile atabilirsin.
Hadi ben Rusça mütercim tercümanı nasıl anlatacağım?
Yok. Anlatamam. Sen anlatabilir, elektrik mühendisini anlatsana. Hadi anlat.
Evet, anlatıyorum. Bir tane copum var ve de böyle bir kelepçem var. Erotik shopçu değilim ama ne olduğumu bulun bakalım.
Şimdilik değil ama vakti ve zamanı geldiğinde öğrencilerin en sevdiği dersin öğretmeni. Ya öğretmen olduğunu söyledim zaten de. Diğerinin adını söylemedim. Bu arada genelde öğrenciler diyeyim, düzelteyim. Boş ders gibi sevilir. Voleybol, futbol, basketbol.
Teyzeciğim tabii ki sizin tansiyonunuzu Amcacığım tabii ki sizin de ölçerim. Sen kimdin? Uzaktan akraba. Sizin de ölçerim. Yok mu tansiyon ölçerim sizin de tabii. Hocam bir tansiyonunuzu alırım, ölçeriz yani. Teyzem o serumu bükersen akmaz ama.
Bir de bir lakabımız var. Yapıştı anasını satayım. Kime hangi meslekte olduğumu söylesem bana direkt uçan memeli diyor. Neyse.
Şu anki mesleğimi anlatmam için 3 kelime yeterli. Vizeler, finaller, hayal kırıklıkları. Bence anladın. Peki okul bitince ne olacak? Onu da şöyle anlatayım. Psikolojinin kardeşi, toplum bilimi de deniyor. Hadi bunu da geçtim. Üçüncü ve son meslek. Yan meslek diyelim. Romeo, niye Romeo'sun sen? Babam koymuş.
İntramüsküler, intravenöz, subkutan, ondan sonra pansuman, öyle. Güzel. Tansiyon var bir de.
Yeryüzünün bütününün veya belli bir parçasının çeşitli yöntemlerle metrik düzeyde ölçülmesi ve elde edilen bilgilerin bilgisayar platformunda değerlendirilerek planlar ve harita biçiminde ifade ve tasvirinin yapılmasıdır. Harita mühendisliği. Ama çaktırmayın, daha öğrenciyiz.
Uykusuzluk, makarna, kettle'da yapılan Türk kahvesi. Bence yeterince açıklayıcı oldu.
<clears throat> Şimdi büyük böyle kocaman bir iş yeri düşün. Orada senin bu üzerindeki kıyafetlerin işlem görmemiş hali var. Ben de orada onların müşteriye gidip gitmeyeceğini kararlaştırıyorum. Böyle bilgisayarım var, orada kumaşta gördüğüm hataları giriyorum. Sorumluluğu olan bir meslek ama güzel.
Mesleğimin adını editörlük, kartvizit, ondan sonra dergi, <laughs> bunların hepsi yapılır. Anlamışsınızdır artık yani.
Moruk şimdi sen hastasın. Bak sen hastasın. Bana geliyorsun. Ben senin götüne iğneye basıyorum ki böyle çık çık kendine geliyorsun. Oğlum çok güzel anlattım lan. Gerçi benim meslek anlatımı sen koyan mesleklerden amına koyayım.
Ya da radyonun şeyi çeviriyorsunuz. Ve başlıyor oradan size.
3 lira 5 lira entele dantele çorap var. Buyurun gelin ablacığım. 3 tanesi 10 lira. Buyurun ablacığım buyur. Tabii bu kadar rahat olamıyorum. Orası ayrı bir mevzu. 3 tanesi 10 lira kotonlarda, evet. Bambular daha farklı, evet. İçimdekini dışarı vuramıyorum.
Hemen.
Şimdi bunu insan olarak farz edelim.
İki göğüs arasına yapılır kalp masajı.
Yurt içi ve yurt dışı karşı bir firmadan mal almak veya o firmaya mal vermek ya da dış ülkelerle olan politik ilişkiler, gümrük olayları vesaire vesaire. Anlayan anlamıştır zaten.
Şöyle bir gariplik var. Bölümümü söylüyorum yine anlaşılmıyor. Burada anlatmaya kalksam galiba hiç kimse anlamaz. Kanka ya senin bölümün neydi? Mekatronik kardeşim. Aa, o ne lan? Biraz anlatsana. Bazen ne olabiliyor? Değişik tepkiler alıyorum.
Yaşlı kadınları mutlu ediyorum. Söylemeden nasıl anlatayım? Siz beni jigolo sanmadan önce söyleyeyim, spor hocasıyım.
Topa vurmak. Saçmalamayın lan, tabii ki de futbolcu.
Faz ve nötr, kablo döşemek, tesisat, havya, bakır teller. Günlük hayatımızda kullandığımız ve asla vazgeçilmeyen şey. Hadi hadi biliyorsunuz.
En klasik tabiriyle olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Bu yemek olmamış, yenisini yapın. Bunun da baharatı eksik. Servis tabağı yanlış olmuş ama düzeltir misiniz? İşte bu. Servise hazırdır. Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Şu an mesleğimi yapmasam da sonuçta bir mesleğim var. Ben onu söyleyeyim bakayım bilebilecek misiniz? Amelelik direkt. İnsanlar tatil yaparken bizim hizmet ettiğimiz bir sektör var. Hani siz havuza giriyorsunuz falan ya. Biz böyle etek gömlek uzaktan sizi izliyoruz.
Gelecek nesildeki Türkiye'nin nasıl olacağı hakkında fikir veren.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz İstanbul'un fethi. Arda çocuğum kalk bakalım, İstanbul ne zaman fethedildi yavrum? Söyle söyle. 1453. Aferin. Aferin. Tarih kaçtı? 1432. Böyle mi öğreniyorsun?
Şu an mesleğim değil ama inşallah birkaç sene sonra olacak. Böyle dünyada olmayan bir şey. Özellikle Türkiye'de hiç bulunmayan bir şey. Bildiniz mi? Bilemediniz. Bir dakika ben size göstereceğim.
Hoş geldiniz efendim. Rezervasyonunuz var mıydı? İsim ve soy isim rica edebilir miyim? Bellboy arkadaşım size yardımcı olacak. 322 numaralı odada konaklayacaksınız. Kahvaltımız 7.30 ve 10 arası. Öğlen yemeğimiz 3 ve 5. Akşam yemeği 7-10 arası. İyi tatiller.
Hadi bay.
Şimdi işin ucunda yemek var. Ateş ve bıçak. Acaba ne?
Çok kalabalıklar. Küçük dünyalarında savaş çıkarıyorlar. Birbirlerini dövüyorlar, ağlıyorlar. Küçük parmaklarıyla bir sürü aktiviteler yapıyorlar. Ortalığı darmaduman ediyorlar. Gülüyorlar, eğleniyorlar. Tatlı ponçik bir şeyler. Siz anlayın yani. Anladınız mı?
Okuyorum ben ya. Mezun olunca da inşallah sizin izlediğiniz filmleri çekeceğim. İnşallah. Ya da yazacağım. Ya da yapacağım. Fark etmez, bir şey yapacağız işte.
Mesleğimin adını söylememe zaten gerek yok. Gösterdiğim iki şeyde anlayacaksınız. Öyle umuyorum ki.
Defteri kebir kayıtlarını yaptın mı? Bu ay sonu genel geçici mizanları yapacağız. Onu alacağı işle. Vergi borcumuz çıktı. Çoğu herkes anlamıştır.
Bize genelde şu şekilde geliyor. Kızım bir tansiyonumu <laughs> ölçelim. Eliniz çok hafifmiş. Şu hastaya bir 100 cc SF hazırlar mısınız? Kızım bu serumdan kan geliyor. <laughs> Ne kadar işeyeceğiz bunu?
5188. Numarayı ben söyledim. Gerisini sen bul. <laughs> Ama mutlaka bakın. Çoğunuz bakmayacak ama. Merak edin.
Bak şimdi sana anlatılanları dinlersin. Ama çok dikkatli dinlemek ve anlamak zorundasındır. Seni sınav yaparlar. Geçersen ne mutlu, geçemezsen ne mutsuz. <laughs> Bir de maaş almıyorsun. Sıkıntı orada. Hatta özeldeyse para veriyorsun. Anladın.
Yeri gelince akciğer filmi çekip yeri geldiği zaman yazın sahillerde karı kız kesen topluluk bizim meslek grubu işte. Hani anlamış gibisiniz ama bilmiyorum yani. Anlamış da olabilirsiniz, anlamamış da olabilirsiniz. Babuş.
Çavuş, çavuş. Mesleğinin adını söylemeden anlatsana.
Anlatayım kardeşim.